Arkadaşlar merhaba. Çınar Oto Aksesuar, Ç N R Tuning. Chevrolet aracımıza Roadmaster R D dokuz bin beş yedi inç Android multimedya oynatıcı montajı yapılmıştır. Ürünümüz iki on altı işlemci, geri görüş kamerası, her şey mevcut. İnternete bağlanabiliyorsunuz. Play Store, YouTube, Store Play, tüm özellikleri mevcut. Sipariş ve montaj için iletişime geçebilirsiniz.
Bir kere de bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı ağlama.
Geri görüş kamerası. Ürünümüzde tüm özellikler mevcut. YouTube, video oynatım, İnternete erişimi vardır. Haritalar. Gmail'e girmediğimiz için oturum şu anda açılmıyor. Müşterimiz kendi Gmail'ine girecek ve aktif haline gelecek. Siparişleriniz için iletişime geçmeniz bizim için yeterli olacaktır. Çınar Oto Aksesuar, Ç N R Tuning. Hassasiyeti yüksektir. Donma kasma yapmaz.
Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin?